Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Ve Ağustos ayı için balık burçlara bakalım. Balık burcu size ne bekliyor Ağustos ayında sevgili balıklar? Ve başlıyoruz. 1. İş ve para. 2. Aşk ve duygu ve ilişki. Zaten bu sizin bölümünüz. Balıklar her zaman aşkla yaşarlar. Aşkla beslenirler. 3. Sağlık ve 4. Tarotunun sizin tavsiyesi. Tavsiyesi. Ben kartları çıkartırırken sevgili arkadaşlar, balıklar, lütfen siz düşünün. Siz ne istiyorsunuz Ağustos ayı için? Ve hangi bir arzularınız varsa bir düşünün ve o arzuları aklınızda geçirin. Bakalım tarot kartları size ne gösterecek sevgili balıklar. Merkür Retrosu başlıyor. Ağustos ayı bütün ay içerisinde Merkür Retrosu bizim üzerimizde olacak ve hepimiz etkileneceğiz. Hepimiz. Ve iş ve para. Bir kere iş ve para dua ettiğiniz <coughs> dua ettiğiniz bir şeyler olacak Ağustos ayında. Sizin iş konusunda aşk çıktı arkadaşlar. Demek çok fazla çalışmayacaksınız Ağustos ayı için. Biraz tatil, dinlenme, öyle bir ay. Ben çok yoğun bir çalışma temposu açıkçası burada bu açılımda görmüyorum. Aşk var mı? Var. Yeni başlangıçlar var mı? Var. Ve bakın Merkür Retrosu ne demek biliyor musunuz? Eskiden ayrıldığınız kişilerle geri gelme ihtimali çok yüksek. Bakın sizin ayrıldığınız kişiler artık çıktığınız sizin hayatınız kişiler tekrar sizin hayatınıza gelebilirler. Dikkat diyorum çünkü bazen iyi oluyorlar, bazen kötü oluyorlar. Bakın sizin geçmişte arkasını dönüp gittiğiniz kişi, yani o kişi sizin hayatınıza tekrar gelebilir. Ama hayatınıza onu alacak mısınız, almayacak mısınız? O sizin kararınız balıklar. Ve bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Aşk, aşk ve ilişki. Çok hızlı bir ay. Aşk konusunda, ilişki konusunda. Lütfen tartışmayın. Bakın sevdiğiniz kişilerde tartışmayın. Özellikle para konusunda bir anlaşmamazlık olabilir. Konusu para olabilir. Para harcamaları olabilir. Biraz Ağustos ayında ilişkisinden bencil davranabilirsiniz. Kendi çıkarları sizin önünüzde geçecek. Kendi istekleri. Çıkarlarda demeyeceğim. Kendi istekleriniz. Aslında bana göre her zaman kendi istekleriniz en mantıklı olanı. Ama burada sanki size zarar verebilir. Onun için biraz mantık önünüze geçsin. Tartışmayın. Hızlı bir ay geçireceksiniz zaten. Para da harcarken çok artık <laughs> Yani sakin olmaya çalışın. Ve sağlığa bakalım. Sağlık. Sağlık konularda bakın sizin canını sıkan bazı durumlar olabilir. Bakın bu kart anne. Anne konusunda bazı haberler birazcık canını sıkılabilir. Çünkü anneniz biraz rahatsız olabilir. Bir. İki, anne rolü var burada. İki, sizin koşturmasyon dolu bir ay olacak. Ben dedim demin hızlı bir ay. Böyle yoğun bir ay. Onun için biraz yorulacaksınız. Biraz yorgunluk söz konusu olabilir. Stresli bir ay değil ama yorgunluk. Çünkü koşturmasyon, bir sürü işleriniz halletmeniz gereken bir ay. Dikkat et ve dinlenin. Çok da fazla kendinizi yormayın. En önemli tarotun tavsiye size Ağustos ayı sevgili balıklar. Bakın, bekar balıklar partner veya partner diyelim değil mi? Kadın erkek mi önemli değil. Sizin tercihiniz bulabilirler. Bakın burada bir mükemmel bir çift söz konusu. Hamile kalmak istiyorsunuz, hamile kalabilirsiniz. Evlenmek istiyorsunuz, evlenebilirsiniz. Mutluluk içerisinde bir çift görüyorum ve bu çift mükemmel, birbirine uyum sağlayan, para olan bir çift. Bakın para var mı? Var. Para kazanabilir misiniz? Evet. Bu konuda mükemmel. Ve bakın balıklar, sizde bir şey var. Siz biraz bir yerde takılıyorsunuz, orada kalıyorsunuz. Eskide yaşadıklarınızı, ne yaşadınızsa lütfen unutun. Kapatın o defteri, olmuş bitmiş, tamam mı? Siz bir sıkıntı yaşadınızsa kapatalım, kapatalım ve unutalım. Mutluluklar diliyorum.